Mekke Şerifi Hüseyin'in isyana hazırlandığı haberinin alınması üzerine Fahrettin Paşa dördüncü Ordu Kumandanı Cemal Paşa tarafından Medine'ye gönderildi. Fahrettin Paşa otuz bir Mayıs'ta Medine'ye ulaştı ve Şerif Hüseyin'in birkaç gün içinde isyan edeceğini Cemal Paşa'ya bildirdi. Şerif Hüseyin ve dört oğlu bin dokuz yüz on altıda Medine çevresindeki demiryolunu ve telgraf hatlarını tahrip ederek isyanı başlattılar. beş altı Haziran gecesi Medine karakollarına saldırdılarsa da Fahrettin Paşa'nın aldığı tedbirler sayesinde geri püskürtüldüler. Başlangıçta asilerin sayısı elli bin, bütün Hicaz bölgesindeki Osmanlı askerinin sayısı on beş bin civarındaydı. Fahrettin Paşa hemen karşı harekata başlayarak Bir Ali ve Bir Maşi mevkilerindeki asileri yenilgiye uğrattı. Arkasından yeni birliklerle takviye edilen Hicaz Kuvayi Seferiyesi kumandanlığına tayin edildi. Asiler Mekke valisi Galip Paşa'nın tedbirsizliği yüzünden dokuz Haziran'da genel saldırıya geçerek on altı Haziran'da Cidde'ye, yedi Temmuz'da Mekke'ye, yirmi iki Eylül'de de Taif'e girdiler. Fahrettin Paşa'nın savunduğu Medine dışındaki hemen bütün büyük merkezler asilerin eline geçti. Bu sırada Kanal Harekatı bütün şiddetiyle devam ettiğinden Hicaz'a asker gönderilemiyordu. Fahrettin Paşa elinde bulunan son derece kısıtlı imkanlarla Medine'yi iki yıl yedi ay boyunca müdafaa etti. Önce Medine ve çevresinde bir güvenlik hattı oluşturmak için Aşar Boğazı, Biri Derviş, Biri Abbas ve Biri Reha mevkilerini asilerden temizledi. yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz on altıda Medine çevresinde yüz kilometrelik bir emniyet şeridi meydana getirilmiş oldu. Fahrettin Paşa, Medine'yi savunabilmek için İstanbul'dan devamlı takviye kuvveti istiyor, Osmanlı hükümeti de onun isteklerine cevap verebilecek durumda olmadığını bildiriyordu. Osmanlı hükümetinin Hicaz'ı kısmen boşaltma kararı alması üzerine Fahrettin Paşa herhangi bir yağmaya karşı Medine'de Hazreti Peygamber'in mezarında bulunan mukaddes emanetlerin İstanbul'a nakledilmesini teklif etti. Sorumluluk kendisinde olmak şartıyla teklifi hükümet tarafından kabul edildi. Medine'yi Suriye'den ayıran çölde dolaşan ve yağmacılıkla geçinen Bedeviler, Şerif Hüseyin'in hileleri ve İngilizlerin paralarıyla kandırılarak Osmanlı Devleti aleyhine harekete geçirildikleri için Medine'yi Suriye'ye bağlayan demiryolunun korunması güçleşti. Meşhur İngiliz casusu Lawrence, demiryolu boyunca dolaşarak rayları dinamitle patlatıyordu. Her geçen gün çölün ortasında çevre ile irtibatı kesilmiş bir kale durumuna gelen ve iaşesi de azalan Medine'nin tahliyesine karar verildi.
Önce yeni tayin edilmiş olan Mekke Emiri Şerif Haydar Paşa ailesiyle birlikte Medine'den ayrıldı. Fahrettin Paşa elinde kalan az sayıdaki kuvvetle hem bu çöl yolunu hem de Medine'yi müdafaya devam etti. Fakat Hicaz Demiryolu'nun Medine'ye yakın olan Tebük Medain arasındaki Müdevvere istasyonunun düşman eline geçmesinden sonra Medine Kalesi isyancılar tarafından kuşatıldı. Hiçbir yerden yardım alamaz duruma gelen şehirde halk ve asker arasında açlık ve hastalık hüküm sürmeye başladı. Bu güç şartlara rağmen Fahrettin Paşa şehrin müdafasını sürdürdü. Hatta kuşatmadan önce kaleyi tahliye etmesini teklif eden İstanbul hükümetine Medine Kalesi'nden Türk bayrağını ben kendi elimle indiremem. Eğer mutlaka tahliye edecekseniz buraya başka bir kumandan gönderin cevabını vermişti. Fahrettin Paşa, takdiri ilahi, rızayı peygamberi ve irade-i padişahı şeref müteallik oluncaya kadar Medine müdafası devam edecektir diyordu. İngilizlerle Araplara teslim olmaktansa Hazreti Peygamber'in merkadini havaya uçurarak kendisini feda edeceğine dair yemin ediyordu. Fahrettin Paşa ve Mehmetçik bir taraftan düşmanla, diğer taraftan açlık ve hastalıkla mücadele ederken Kanal Harekatı felaketle bitmiş, Filistin elden çıkmış ve en yakın Osmanlı kuvvetleri Medine'den bin üç yüz kilometre uzakta kalmıştı. Bu sırada Osmanlı Devleti mağlup olmuş ve Mondros Mütarekesini imzalamıştı. Mütarekenin on altıncı maddesine göre teslim olması gereken Fahrettin Paşa buna yanaşmadı. Medine'dekiler ise her tarafla irtibatları kesilmiş olduğundan mütarekeden haberdar değillerdi. Olup bitenleri telsiz vasıtasıyla takip eden Fahrettin Paşa, Kızıldeniz'de demirleyen bir İngiliz torpidosu mütareke şartlarını ve Medine'ye ait maddeyi kendisine bildirdiği halde buna cevap vermedi. Ayrıca Babıali'nin Mondros mütarekesini tebliğ etmek üzere gönderdiği yüzbaşıyı hapsederek İstanbul'u da cevapsız bıraktı. Bir yandan İngilizler, bir yandan Medine'yi kuşatmış olan Şerif Hüseyin'in kuvvetleri Medine'nin bir an önce teslim edilmesini istedilerse de bu isteklerine karşılık vermedi. Babıali, İngilizlerin de baskısı üzerine bu defa padişahın imzasını taşıyan bir teslim emrini Adliye Nazırı Haydar Molla ile Medine'ye gönderdi. Fahrettin Paşa bu emri de dinlemedi. Askerlerin çoğunun hasta olmasına, cephane, ilaç ve giyecek stoklarının bitmesine rağmen direnmeyi sürdürdü. Ancak sonunda kendi subaylarının da baskısı ile teslim olmaya rıza gösterdi. Şerif Abdullah'ın kuvvetleri anlaşma gereğince on üç Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Medine'ye girdi. Böylece Mondros Mütarekesi'nden yetmiş iki gün sonra Medine teslim edilmiş oldu.
İngilizler tarafından Türk Kaplanı diye adlandırılan Fahrettin Paşa, yirmi yedi Ocak'ta savaş esiri olarak Mısır'a gönderildi. beş Ağustos'ta Malta'ya sürgün edildi. Sürgün sırasında savaş suçlularını yargılamak üzere işgalci devlet tarafından İstanbul'da kurdurulan ve başkanından dolayı halk arasında Nemrut Mustafa Divanı Harbi adı verilen mahkemece ölüme mahkum edildi. Ancak Fahrettin Paşa, Ankara hükümetinin gayretiyle sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi bir'de Malta'dan kurtuldu. Berlin'de karşılaştığı Enver Paşa'nın daveti üzerine Moskova'ya geçti. Burada İslam İhtilal Cemiyetleri İttihadı Kongresi'ne iştirak etti. yirmi dört Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de milli mücadeleye katılmak için Ankara'ya geldi. dokuz Kasım bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Kabil Sefirliğine tayin edildi. Türk-Afgan dostluğunun gelişmesinde önemli rol oynadı. Ruslarla mücadele eden Baş Kırdistan Cumhurbaşkanı Zeki Velidi Togan'a yardımda bulundu. on iki Mayıs bin dokuz yüz yirmi altıda görevinin sona ermesi üzerine yurda döndü. beş Şubat bin dokuz yüz otuz altıda Türk Silahlı Kuvvetleri'nden Tümgeneral rütbesiyle emekliye ayrıldı.